İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek, siz istediniz, biz hazırladık. 39-40 numara. Bakın büyük babetler. Evet, 39 ve 40 numara. Şöyle birkaç tanesini açtım. Gerçekten birinci kalite. Hepsi birbirinden güzel. Bakın renkleri size göstereyim. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Gerçekten burada gördüğünüz gibi birinci kalite ürünler. Bakın bordosu, mavisi, yeşili sürekli istiyordunuz. Her rengi var. Hepsi burada gördüğünüz gibi ve bunlar, tekrar ediyorum, 39-40 numara büyük babetler. Bakın tamamı el işçiliği. Tabii ki siz artık biliyorsunuz. Kalitemizi öğrendiniz. Bilenler hiç düşünmeden sipariş veriyor. Gördüğünüz gibi farklı renkleri var. Bunlar 39-40 numara. Bakın kocaman tabanlı patikler ve örgüsü, işçiliği, süsü, her şeyi birinci kalite ve kampanyalı aynı zamanda sadece 190 lira. Kaçırmayın. Büyük numara arıyorsanız siz sürekli istediniz, ısrar ettiniz, biz hazırladık. İstanbul'un ceyizi farkıyla 40 numara babetler burada. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz.